Mutfağından herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kurutulmuş biber, domates, patlıcan, onları beraber yapacağız bugün. Kuru sebzelerimiz var. Şöyle tencereme su aldım. Kaynadı. Kaynamış suyuma şöyle ilave edeceğim. Güzelce yumuşasınlar. Hemen karıştıralım. Böyle güzelce karıştıralım. Güzelce açılsınlar, yumuşasınlar. Sonra suyunu süzeceğiz. Yumuşamaya bırakalım. Evet, şöyle güzelce biberlerimiz, patlıcanlarımız haşlandı. İyice yumuşadılar. Şimdi alalım tencereden. Suyunu süzelim güzelce. Evet. Şöyle güzelce süzelim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Hem sağlıklı hem lezzetli. Ben bu tada bayılıyorum. Severek de yapıp yiyorum. Şöyle güzelce süzdük. Evet, şöyle tavamıza, tenceremizi şöyle tavamıza, ocağımıza aldık. Biraz zeytinyağı. Şöyle 2-3 kaşık yemek kaşığı kadar <laughs> zeytinyağı, kusura bakmayın. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı tavamıza aldık. Güzelce erisinler. Hemen bir adet soğan doğrayacağız. Yemeklik. Evet, şöyle bir adet soğanım var. Hemen soğanımı güzelce küçük bir şekilde doğrayalım içerisine. Şöyle küçük. Evet, şöyle bir adet gözüme az geldi. Şöyle 2 adet soğan doğrayacağız içerisine. Hemen bir soğan daha aldık. Güzelce tekrar doğrayalım.
Bu dezavantajı köy soğanı olması. Özellikle şu mor soğanlar gerçekten lezzetli oluyorlar. Yemeğe de lezzetini veriyor. Yani tek sorunları biraz acı olması. Aşırı göz yaşartıyorlar. Bir tek o yanını sevmiyorum. Evet, ocağımızın altını açalım. Soğanlarımızı güzelce kavuralım. İçerisine aynı şekil yazdan kuruttuğum acı biberlerim var. Onlardan doğrayalım hemen. Beraber ikisi güzelce kavursunlar. Pembeleşene kadar. Şöyle 4-5 adet acı biberim var. Şöyle güzelce doğrayalım içerisine. Küçük küçük olsun. Mümkün olduğu sürece. Hem lezzetini arttırsın hem de hafif acılık versin diye. Bu tarifi yoğurtlu da tüketebilirsiniz. Normal sadece o şekilde tüketebilirsiniz. Güzelce kavuralım. Hafif tuzunu ilave edelim. Şöyle göz kararı tuz ilave ettik. Tekrar güzelce karıştıralım. Evet, soğanlarımız da biberlerimiz de güzelce pörselendi. Şöyle hafif pembeleştiler. Hemen üzerine biraz salça ilave edelim. Şöyle yemek kaşığından hemen hemen bir yemek kaşığı kadar. Güzelce karıştıralım bunu. Hemen üzerine şöyle haşladığımız biber, patlıcan olan kuruttuklarımızı ekleyelim. Güzelce karıştıralım.
Evet, güzelce şöyle pişirelim içerisinde. Zaten malzememiz güzelce haşlanmıştı. Tekrar tavamızda böyle salçayla, soğanımızla biraz daha pişirelim. Sonra da güzelce servis tabağımıza alalım. Gerçekten şöyle gördüğünüz gibi lezzetli bir yemek. Ve atıştırmalık. Sofralarınızda bulundurabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Mutlaka herkesin denemesini tavsiye ederim. Lezzetli. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yemeğimiz hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Ama lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi yemeğimizi hemen servis ettik. Üzerine dediğim gibi ister yoğurtlu, sarımsaklı yoğurt, isterseniz sade de tüketebilirsiniz. Ben şöyle üzerine hafif yoğurt gezdireceğim. Dediğim gibi isterseniz sade de tüketebilirsiniz. Damak zevkinize göre. Ben iki seçeneği de sunmak istedim size. Bu şekil tüketebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten lezzetli, hem sağlıklı, tamamen yeşilliklerden oluşan domates, biber, patlıcan hepsi içerisinde var, kurutulmuş. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce haşlıyoruz. Soğanla güzelce kavurup bu hale getiriyoruz. Şimdi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Teşekkürler.